Muhterem kardeşlerim, cümleten selamünaleyküm. Bugün inşallah sizlerle beraber Edille-i Şeriyye ve mezhep, amelde mezhep mevzularına bakacağız. Değerli kardeşlerim, bu mevzular, Edille-i Şeriyye, mezhep gibi mevzular günümüzde çok fazla konuşulan, artık herkesin dilinde olan ve çok fazla yanlış yorumların yapıldığı, taklitten başka çaremiz olmadığı şu zamanda insanların artık kendi yorumlarını işin içine kattığı bir zaman, onun için dersimiz, mevzumuz önemli. Lütfen dikkat edin diyelim inşallah. Edille-i Şer'iyye, dini ve şer'i hükümlerin çıkarıldığı ve dayandıkları kaynaklardır ki bunlar da dörttür değerli kardeşlerim. Yani ne demek? Dini ve şer'i hükümlerin çıkarıldığı ve dayandıkları kaynaklar diye. Hani ulemamız, alimlerimiz bizi hep ne yapmışlar? Şöyle yapın, böyle yapmayın. Şu şekilde hareket edin, bu şekilde hareket etmeyin denilen esaslar. Bunlar neye göre ortaya konuluyor? İşte bunlar şuna göre ortaya konuluyor. Bir, Kur'an-ı Kerim. Hazreti Allah Kur'an-ı Kerim'inde kullarım şunu yapın, bunu yapmayın. Şöyle hareket edin, böyle hareket etmeyin diye buyurduğu için Hazreti Allah, işte alimlerimiz bizi bu şekilde yönlendirmişler. Sonraki diğer kaynağımız ne? O da sünnet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek sözleri, işledikleri ve başkaları tarafından yapılan işlerde o işin tasvip mahiyetindeki sükutlarıdır. Yani yine o şer'i ve dini hükümlerin çıkarıldığı ikinci kaynağımızda Peygamber Efendimizin sünnetleri. Biz sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarız. Çok yanlış. Asla böyle bir şey yok ehli sünnet vel cemaat mezhebinde. Biz sadece Kur'an-ı Kerim'e bakarım. Orada ne yazıyorsa o değil. Sen Kur'an-ı Kerim'i açıklayacak, onu okuduğun zaman direkt anlayacak, oradaki ayetlerin hangi manalara geldiğinin, o manaların neye delalet ettiğini anlayacak. Daha o hem ilimde, hem düsturda, hem o manevi atmosferde birisi değiliz. Dolayısıyla biz Kur'an-ı Kerim'inden sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu nasıl açıklamış? O mevzu hakkında ne buyurmuş? İkinci kaynağımız budur değerli kardeşler. Sonra icma-i ümmet. Bir asırda ümmet-i Muhammed'in müçtehitlerinin bir mesele hakkında ittifak etmeleridir. Muhterem kardeşlerim, burada ilk önce müçtehit ne demek? Ona bir bakalım. Müçtehit herhangi bir şer'i hükmü ayet-i kerime ve hadis-i şeriflerden çıkaran, kıyas yapabilen büyük alimdir. Müçtehit olabilmek için bütün İslami ilimlere vakıf olduktan sonra mevhebe-i ilahi olan, yani Allah vergisi olan, bakınız ledünni ilme de sahip olmak lazımdır. Yani ne demek bu? Birincisi şu, Sen bütün o İslami ilimlere vakıf olacaksın. Müçtehit olabilmen için. O ayet-i kerimeleri bileceksin, hadis-i şerifleri bileceksin, bunlar arasında kıyas yapabileceksin. Efendime söyleyeyim, bu derinlikte bir ilme sahip olduktan sonra ayrıca manevi olarak da yani mevhibe-i ilahi, Allah vergisi olan ledünni ilme sahip olacaksın. Bu şu demek değildir. Ya ben çok çalışacağım, azmedeceğim, müçtehit olacağım. Güzel ama şu var. Bir de orada işte Allah vergisi olan o ledünni ilme sahip olmak lazım. Kalp gözünün açık olması lazım. Ancak işte o kalp gözünün açık olması meselesi var. Onun da beraberinde olması lazım. Müçtehit bu şekilde. Hemen içtihada bakalım. Şer'i hükmü şer'i delilinden çıkarma hususunda olanca ilmi kuvvetini sarf etmektir. Değerli kardeşlerim. Şer'i hükmü şer'i delilinden çıkarma hususunda. İslami bir hüküm verecek. O İslami hükmün verirken neye bakması lazım? İşte yukarıda saydığımız kitap, sünnet, icma ümmet ve kıyas fukaha. Bu şer'i delillere bakıp bu hükmü çıkarmak için bütün kuvvetini sarf etmesi lazım. Sarf eden kim? Sarf eden müçtehit işte. İki mevzu, içtihat ve müçtehit bu şekilde. İçtihat, şer'i hükmü şer'i delilinden çıkarma hususunda olanca ilmi kuvvetini sarf etmek. Sarf eden kişi kim? Müçtehit. Nasıl sarf ettiğini az önce anlattım. Tekrar dönelim. İcma-i ümmet bir asırda ümmeti Muhammed'in müçtehitlerinin bir mesele hakkında ittifak etmeleridir. Yani bir asırda müçtehitler o mesele hakkında hepsi ittifak etmiş. Hepsi oy birliğine varmışlar. İttifak etmişler aralarında. Evet, bu mesele böyledir denildiği zaman işte bu icma-i ümmet. Onda ümmetin icması vardır ve bir delil de budur. Dördüncüsü ise kıyası fukaha. Bir hadisenin kitap, sünnet ve icma-i ümmetle sabit olan hükmünü aynı illete dayandırarak o hadisenin tam benzerinde de içtihat yolu ile ispat etmekten ibarettir. Ne demek? Misalimize dönelim. Şarap haramdır. Neden? Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah haram kılmış. Bitti. Nedeni yok. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sarhoşluk veren şeyler haramdır. Çünkü şarabın haram olmasının sebebi Peygamber Efendimiz sarhoşluktur buyurmuş. İnsanın aklını alır, sarhoşluk verir. Dolayısıyla sarhoşluk veren şeyler haramdır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Yani o Kur'an-ı Kerim'de şarabın haram olmasına Peygamber Efendimiz açıklık getirdi mi? Getirdi. Getirmesine sebep de sarhoşluk verdiği için. Mesela yine bonzai çıkıyor. Mesela örnek veriyorum, yine misal veriyorum. Bonzai de aynı şekilde sarhoşluk veriyor mu? Veriyor. Diyor ki, tabi o zaman yok da şimdi ben siz anlayasınız diye örnek veriyorum. Diyor ki yine müçtehitler Bakınız, müçtehitler diyor ki şu zamanda şu müçtehitler şu ot hakkında bir karara varmışlardı. Demişlerdi ki bu ot şöyle şöyle sebeplerden dolayı insanın aklını alıyor. Dolayısıyla sarhoşluk veriyor, haram kılmışlardı. Aynı sebepler bu bonzai'de de var. Bunda da var aynı illetler. Dolayısıyla bu da haramdır deyip işte ne yapıyorlar bakın. Aynı illete dayandırarak o hadisenin tam benzerinde içtihat yoluyla ispat ediyorlar ve dolayısıyla o da haram olmuş oluyor. Bir mesele hakkında müçtehitler ilk önce kitabımız Kur'an-ı Kerim'e bakmışlar. Çözüm aramak için o mesele hakkında. Kur'an-ı Kerim'den buldular. Mesela buldular o meseleyi. Buldularsa sıkıntı yok. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah o mesele hakkında hüküm vermiş. Ancak bakınız, bütün meseleler aslında Kur'an-ı Kerim'de vardır. Hepsi. Hepsi Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Allah zikretmiştir bunları. Ancak işte bu meseleleri bulup ortaya çıkarmak, işte bunlar o müçtehitlerin mahareti, onların işi. O meseleleri ortaya çıkarmak. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de o mesele bulunduysa evet, tamam, hüküm veriliyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor. Ancak velev ki Kur'an-ı Kerim'de onu ne yapamadılar? Bulamadı mesela o hükmü. Bulamadı derken var ama bulamadı. Sonra sünnete başvuruyorlar. Sünnete bakıyorlar. Sünnette bu mesele hakkında direkt doğrudan böyle bir şey var mıydı? Baktılar. Efendime söyleyeyim, buldular. Buldularsa güzel hüküm. Ama orada da tam doğrudan bulamadılar. O zaman ne yapıyorlar? İcma-i ümmet. İcma-i ümmete bakıyorlar. Acaba o zaman da ümmet-i Muhammed'in müçtehitleri nasıl bir hüküm vermişler? Buldularsa evet güzel, o kararı uyguluyorlar. Bulamadılarsa bu sefer ya biz bunu doğrudan bulamadık. Ancak müçtehitler kıyas yapmışlar. Kıyas fukaha yapmışlar. Orada böyle bir hüküm var. Dolayısıyla bu hüküm şu şekildedir demişler. Ve bu kaynaklara, saydığım kaynaklara baka baka bu şekilde hükümler verilmiş değerli kardeşlerim. Ancak şöyle bir mesele var. Bakın yanlış anlaşılmasın. Ben bir meseleyi araştırıyorum. Evet. Bir Kur'an-ı Kerim'e ben bir bakayım. O senin işin değil. Neden senin işin değil? Zaten müçtehitler, ulema, alimler bizim yapacağımız, yapmamız gereken her şeyi cilt cilt yazmış. Senin bir daha baştan araştırma yapmana gerek yok. Sen o vasıflara zaten sahip değilsin. Senin yapacağın iş ne? Senin yapacağın iş taklitten ibaret. Sen taklit ehlisin. O ulemanın, o müçtehidin yazmış olduğu kitabı açacaksın, bakacaksın, okuyacaksın ve öğreneceksin. Senin bir daha baştan ya ben bir Kur'an-ı Kerim'e bakayım, Sünnet, hadis kitaplarına tekrar bir bakayım, bir araştırayım, ben de bir icma, ben de bir kıyas edeyim değil. O zaman geçti, şundan dolayı geçti. Verilen hükümler artık verildi. Bunlar artık söylendi. Dolayısıyla bizim tekrar sıfırdan kendi yorumumuzu iş içine katmaya gerek yok. Bu zaten gereksiz olduğu kadar yanlıştır. Biz taklit ehliyiz. O ulemayı, o alimleri biz taklit edeceğiz değerli kardeşler. Taklit ne demek? Ne söylendiyse, o ulema, o alimler ne söylediyse, ne hüküm verdiyse onu yapacağız. Ya bu iş böyle miydi demeyeceğiz. Edille-i şeriye bu şekilde değerli kardeşler. Mezhep büyük din müçtehitlerinin edille-i şer'iyeden çıkardıkları meseleler ve hükümler topluluğudur. Yani mezhep ne demek? Şöyle ben size açıklayayım. Mezhep lügatte gitmek, gidilen yol manalarına gelir. İstılahta ise dini hükümlerde ve dünya işlerinde Allah Celle Celaluhu'nun emrine ve Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun hareket edebilmek için din alimlerinden birinin yolunu tutmak, onun gittiği yola, onun mezhebine uymak manalarına gelir. Günümüzde ise bu mevzu çok çarpıtılmakta. Efendim mezheplere ne gerek var? Hepimiz aynı Hazreti Allah'a inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim bize yeter. Orada yapılanları 5 vakit namazını kıl bize yeter gibi açıklamalar var. Söylenen sözler var. Mezhepleri küçümseyenler, bunları böyle aslında olmaması gerekiyor gibi lanse etmeye çalışanlar var. Peki mezhep ne demek? Ne anlama geliyor? Mezhep insanları, Müslümanları ayrıştıran, onları farklılaştıran bir şey mi? Yoksa bir zorunluluk mu? Yoksa bir gereklilik mi mezhep? İnşallah bunları açıklamaya çalışacağız değerli kardeşler. Bakınız Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve tefteriku ümmeti ala 73 milleten kulluhum finnâri illa milleten vahideten galu ve men hiye ya Resulallah kâle mâ ene aleyhi ve ashabi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Benim ümmetimde 73 fırkaya ayrılacaktır. Biri dışında bu fırkaların hepsi cehenneme gidecektir. O bir fırka kimlerdir ya Resulallah diye sorulunca şöyle cevap verdiler. Benim ve eshabımın yolu üzerinde olanlardır.
Şarihlerin beyanına göre hadis-i şerifte zikredilen 73 ifadesi kesretten kinayedir. Yani çok fırkalara ayrılacak manasına gelir değerli kardeşler. Bakınız, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayattayken Müslümanlar her türlü meselelerini Efendimiz'den, ondan sonra ise sahabe-i kiramın büyüklerinden sorup öğreniyorlardı. Müslümanlar hem o zaman sayıları az olması itibariyle bir mesele hakkında bir bilinmezlik yaşadıkları zaman onlarda öyle bir güzellik vardı. Hemen Peygamber Efendimiz'e danışabiliyorlardı. O sorunun cevabını hemen alabiliyorlardı. Kaynak, en birinci kaynaktan hemen Peygamber Efendimiz'den hemen öğrenebiliyorlardı. Ancak İslam'ın sınırları genişlediği zaman, Müslümanların sayısı artmaya başladığı zaman ki veda hutbesinde 124 bin erkek, 100 bin de hanım sahabi olmak üzere 224 bin sahabinin bulunduğu rivayet ediliyor değerli kardeşlerim. Ondan sonra dört büyük halife zamanında insanlar yaşadıkları problemler karşısında çözümlere çok rahat ulaşabiliyorlardı. Ancak Müslümanların sayısı arttıkça yeni Müslümanlar, yeni milletlerden Müslümanlar İslam'a dahil oldukça problemler arttı. Hele ki Peygamber Efendimiz zamanında başını çıkaramayan bazı münafıklar vardı, Abdullah bin Sebe gibi. Bir nifak tohumu atacak ortaya ancak atıyor, tutmuyor, muvaffak olamıyor. İşte bunun gibi münafıklar, özellikle Yahudiler, İslamiyetle yeni müşerref olan kavimlere dinlerini yanlış öğretmek ve bidatler yerleştirmek suretiyle çeşitli fitneler ve ihtilaflar ortaya çıkmasına sebep oldular. Yani İslamiyet, İslamiyet gibi anlatılmamaya başlandı. Sayılar artıyor, Müslümanların sayıları artıyor, problemler artıyor. Problemler arttıkça o problemlere ehil olan kimseler onlara ulaşamıyor veyahut da o Müslümanlar onlara ulaşamıyor. Araya bu münafık dediğimiz sapık fikirlere sahip olan kişiler giriyor. Sanki İslamiyet böyleymiş gibi onlara hükümler veriyor, fetvalar veriyor ve işte böylece ihtilaflar, fitneler ortaya zuhur ediyor. İşte böyle fitneler zuhur edince, ortaya çıkınca farklı görüşler, olmayan, yapılmaması gereken hükümler ortaya çıkınca burada İslam alimlerine müracaat çoğaldıkça İslam alimleri de nazar ve istidlal ile, içtihad ile meşgul olurlar. İçtihatın ne demek olduğunu anlattık az önce.
Dolayısıyla müçtehitler o içtihatlar ile meşgul oldular ancak ortaya fitneler çıktı, bid'atler çıktı. Bu çıkan bid'at ve fitneler neticesinde farklı fırkalar oluştu. Peygamber Efendimiz ve eshabının yoluna muhalif olarak ilk önce hariciler, sonra Şia, Kadiriye, Mürciye, Müşebbiye, Mutezile gibi fırkalar ortaya çıkmaya başladı. İşte bütün bu sapık fırkalar ortaya çıkarken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benim ve eshabımın yolu üzerine olanlardır buyurduğu fırkayı naciye. Hani 73 fırka demiştik ya, onlardan bir tanesi olan fırkayı naciye. O usul ve usluptan ayrılmayan ehl-i sünnet vel cemaat mezhebidir. Gerisi ise fırak-ı dâlle diye tabir edilen o sapık fırkalardır değerli kardeşlerim. İşte mezhep, bizim mezhebimiz, bizim itikattaki mezhebimiz ehl-i sünnet vel cemaat mezhebidir. Ve işte mezhepler buradan gelmiştir değerli kardeşlerim. Biz ehl-i sünnet olarak itikadımız ehl-i sünnet vel cemaat mezhebi. Ve bir de evet itikatta ehl-i sünnet vel cemaat mezhebine tabi fakat amelde ihtilaf etmiş mezhepler var ki onlardan da ameli mezhepler diye tabir edilir. İtikat aynı, itikatta sıkıntı yok. Hepsi ehl-i sünnet vel cemaat. Ancak amelde farklılıklar var. İşte amelde farklılıklar olunca onlara da ameli mezhepler diye onlar da tabir ediliyor değerli kardeşler. Bakınız İmam-ı Birgivi Hazretleri ameldeki mezheplerin ortaya çıkışını şöyle hülasa etmişlerdir. Buradan size okuyayım inşallah. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vahiy gelir. Ashab-ı kiram da bizzat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ayet-i kerime ve hadis-i şerifler dinleyerek ilim öğrenirler. Daima Resulullah Efendimizin mübarek meclis ve huzurunda ilim nuru ile nurlanır, kalpleri saf, itikatları doğru, amelleri halis ve şüpheleri çözülmüş olurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra ashab-ı kiram İslamiyet'in yayılması işini mühim görüp ona çalıştılar. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden çıkardıkları birçok hükümleri kitaplara yazmaya elleri değmedi. Zira onların çoğu müçtehit olduklarından ihtiyaç halinde kendi içtihatları ile amel ederlerdi. Kendi içtihatları ile amel ederlerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek meclisinde az bir zaman bulunan bir Müslüman köylü bile hikmetli şeyler söylemeye başlardı. Ashab-ı kiramdan sonra tabi'in ve onlardan sonrakiler zamanında Müslümanlar ve hadiseler çoğaldı. Cahillik yayıldı. Nice bid'at ve delaletler türedi. Bunun için o zamanın alimlerinin çalışıp içtihat etmeleri, halka fetva vermeleri, Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden hükümler ve mezhep çıkarıp yazmaları ve insanlara öğretmeleri lazım ve vacip oldu.
O büyük alimler de her meseleyi deliliyle, her suali cevabı ve her müşkil fetvasıyla bildirdiler. Böylece mezhepler meydana geldi. Her birine bir topluluk uydu. Kimi İmam Ebu Hanife'ye, kimi İmam Şafii'ye, kimi İmam Malik'e, kimi İmam Ahmet'e, kimi Süfyan-ı Sevri'ye, kimi Davud-ı Zahiri'ye ve diğerlerine Taberi, Evzai, Leys bin Sa'd, Süfyan bin Uyeyne uydular rahimehullah. Fakat zamanımızda ehli sünnetin dört mezhebi Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli vardır. Diğerlerine uyan kalmamıştır. Efendim ben şeye uyacağım, Süfyan-ı Sevri'ye uyacağım. O da amelde hak mezhep. Ben ona uyacağım diyenler olabilir. Şöyle, onlara uyan kalmamış derken şu, artık Süfyan-ı Sevri Hazretlerinden sonra onun devamını getirecek olan belki de o ilim talebeleri tükendiği için. Nasıl tükendi? İmam-ı Azam'a tabi oldular. İmam-ı Şafii'ye tabi oldular. İmam Malik'e, İmam Ahmet'e tabi oldukları için Müslümanlar zamanla o zatlar vefat ettikten sonra onların o mezheplerini devam ettirecek belki de kişiler bulunamadığı için işte bundan dolayı artık onlara uyanlar kalmamıştır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla dört büyük mezhep zamanımızda ehli sünnetin dört büyük mezhebi vardır değerli kardeşler. Bütün bu müçtehitler ameli bazı meselelerde ayrı iseler de itikatta birdirler. Hepsi ehli sünnet vel cemaattir. Müçtehitlerin ihtilafları Allahu Teala'nın izni ile olmuştur değerli kardeşler. Bakın, Allahu Teala'nın izni ile olmuştur. Bu imamların hepsi hidayet üzerinedir. Bu müçtehitlerin hepsi dini meselelerin esasında müttefiktirler. Aralarında bir ayrılık yoktur. Ancak ikinci derecede bulunan bir kısım fer'i meselelerde ihtilaf etmişlerdir. Ameli bazı meselelerde ihtilaf etmişlerdir. Fakat güzelce incelenirse görülür ki bunların çoğu da zahiri bir ihtilaftan başka bir şey değildir. Çünkü bu meselelerin birçoğunda bu mübarek zatlardan biri azimet ve takva yolunu, diğeri de ruhsat ve müsaade yolunu tercih etmişlerdir. Bu suretle ümmeti merhumenin önünde geniş bir rahmet sahası açık bulunmuştur. İşte ümmetimin ihtilafı rahmettir hadisi şerifi ile de buna işaret buyurulmuştur. Değerli kardeşlerim, ne demek azimet ve ruhsat? Azimet demek şu demektir.
O işi en iyi şekilde yapmak. Sıfır hatasız. Böyle en iyi nasıl yaparım, en iyi nasıl yaparım? Buna hakkını vere vere yapmaktır. Ruhsat ise yine o işi yapmaktır. Ancak bazı tavizler vererek. Yani şöyle yaparsan daha iyi olur ama bu şekilde de yapabilirsin. Mesela ruhsat vardır. Bu şekilde de yapabilirsin. Budur yani. Bazısı azimet yolunu tercih etmişlerdir. Bazısı da ruhsat yolunu tercih etmişlerdir. Mesela Hanifilerin kanı aktığı zaman abdestleri bozulur. Ancak Şafilerin kanı aktığı zaman abdestleri bozulmaz. Sebepleri vardır. Ancak bir imamımız bozulur diye fetva vermiştir. Diğer bir imamımız bozulmaz diye fetva vermiştir. Ancak bu şu önemli. Eğer biz Hanifi isek, Hanifi mezhebine tabi isek bizim abdestimiz bozulur. Eğer Şafi isek bozulmaz. Şöyle bir şey yok. Ya ben Hanifiyim ama Şafi mezhebinde bozulmuyor. O şekilde benim abdestim bozulmadı değil. Hangi mezhebe tabiysen o şekilde hareket edeceksin. İtikatte ve amelde hak mezhep ehli sünnet ve cemaat mezhebidir. Bu da Peygamber Efendimiz ve eshabının itikat, inanç ve ameli üzere olanların mezhebidir. Ehli sünnet ve cemaat mezhebinin itikatta imamları ikidir. Biri İmam Ebu Mansur Maturidi, biri de İmam Ebul Hasen'in Eş'ari'dir. Değerli kardeşlerim, Ehli sünnet ve cemaat mezhebinin itikatta iki tane imamı var. Bakınız. Ehli sünnet ve cemaat mezhebi iki değil. İki imamı var. Biri İmam Ebu Mansur Muhammed Maturidi, biri de İmam Ebul Hasen'in Eş'ari Hazretleri'dir. İmam Ebu Mansur Muhammed Maturidi Hazretleri Hicri 280 tarihinde Türkistan'da Semerkant şehrinin Maturid köyünde doğmuş ve Hicri 333 tarihinde Semerkant'ta vefat etmiştir. İmam Eş'ari Hazretleri de Hicri 260 tarihinde Basra'da doğmuş, Hicri 324 tarihinde de Bağdat'ta vefat etmiştir değerli kardeşlerim. Amelde hak mezhepler, bunları az önce geniş geniş anlattık. Ehli sünnet ve cemaatin amelde mezhebi dörttür. 1. Hanefi mezhebi, İmamı İmam-ı Azam Ebu Hanife'dir. Adı Numan, babasının adı Sabit'tir. Hicri 80 tarihinde Kufe'de doğmuş, Hicri 150 tarihinde Bağdat'ta vefat etmiştir. Maliki mezhebi, İmamı İmam Malik bin Enes'tir. Hicri 93 tarihinde Medine-i Münevvere'de doğmuş ve Hicri 179 tarihinde yine Medine-i Münevvere'de vefat etmiştir.
Şafii mezhebi İmamı İmam Muhammed bin İdris Şafii'dir. Hicri 150 tarihinde Gazze'de doğmuş, Hicri 204 tarihinde Mısır'da vefat etmiştir. 4. Hanbeli mezhebi İmamı İmam Ahmet bin Hanbel'dir. Hicri 164 tarihinde Bağdat'ta doğmuş, Hicri 240 tarihinde yine Bağdat'ta vefat etmiştir. Amelde birer hak mezhep olan yukarıda zikrettiğimiz bu mübarek imamların mezhepleri kitap, sünnet, icma-i ümmet ve kıyas-ı fukaha üzerine kurulmuştur değerli kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, böylece Edille-i Şeriyye öğrenmiş olduk. Tekrar sayalım. Edille-i Şeriyye 4'tü. Kitap, sünnet, icma-i ümmet, kıyas-ı fukaha. Aynı zamanda mezhep ne demek? Mezhep ne anlama gelir? Mezhep niçin önemlidir? Ve bizim itikatta mezhebimiz neydi? Ehli sünnet ve cemaat mezhebi. İtikatta mezhep imamlarımız kimdi? İmam Mansur Muhammed Maturidi, İmam Ebu'l Hasan'ın Eş'ari Hazretleridir. Bakınız, Hanifilerin itikatta mezhep imamı İmam Mansur Muhammed Maturidi'dir. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerinin itikattaki mezhep imamı İmam Ebu'l Hasan'ın Eş'ari Hazretleridir. Daha sonra amelde hak mezhep nedir? Amelde hak mezhep nedir? Bunu öğrendik. Ve sonra amelde hak mezhep kaçtır? 4'tür. Bunlar kim? Hanifi, İmamı İmam-ı Azam, Şafii, İmam Muhammed bin İdris Şafii, Maliki mezhebi, Maliki mezhebinin imamı İmam Malik bin Enes ve Hanbeli mezhebinin imamı ise İmam Ahmet bin Hanbel'dir değerli kardeşlerim. Böylece mevzularımızı işlemiş olduk. Hazreti Allah tesirini halk eylesin. Allah'a emanet olun.